Denizli 250 beyler. Tek tavuk.
O tavuk denizli değil.
250.
Ali Bey iyi akşamlar.
İbrahim abi seviyorum sizi. Allah razı olsun.
Kendinize iyi bakın.
Kesenize
Merdan
Abi hayırlı
bereket.
görüşürüz.
akşamlar diliyorum.
Cümleden hayırlı akşamlar.
Neşe
Allah zeval vermesin
Al
katıyorsun abi.
abi size.
da gel onları. Al da gel.
Nejat Bey çok teşekkür ederim her şey için.
Hepsini al gel.
Arkadaşlar 250 var mı buna?
Paşam şuraya bir yardım etsene ya.
Efendim? 200'ü geldi. Tek tavuk.
Geceniz iyi olsun.
Bana hala horoz almadın abi.
200'ü geldi.
Ali abi şuna bir horoz ver ya.
<laughs> Yok abi şaka yapıyorum.
200'ü geldi.
<laughs>
Al bana yaz da.
Abi 250 olur diyor en son.
Tamam abi haftaya söylerim ben sana.
Mehmet abiden 200'ü geldi.
Tamam abi al de 1000 lira de, 500 lira de.
Tamam.
De bana, de bana.
Diyeceğim abi. Diyeceğim İbrahim abi haftaya diyeceğim.
Var mı başka fiyat?
Geceniz iyi olsun, kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar.
Hayırlı.
Başka fiyat var mı beyler? Şu harika bir horoz ha.
Nereden anladın?
Abi 200'ü geldi. Mehmet abiye destek çıkıyor mu? 10 geldi 210. 210, 10 geldi 220. Mehmet abiye. 220. 240 olmuş abi. 250 o zaman. Ondan 240. Sorun. Sattım abi. 250 liraya bunu sattım.
Kaça sattık?
Bunları bir al abi. Bu horoz isteyen var mı beyler?
Getirem abi.
Vallahi çok güzel bir horoz ha.
Merdan, bizim iki tavuk bir horoz vardı, üç tavuk bir horoz vardı. Nerede o?
Köy tavuğu besleyenler.
Abi işte onların horozu bana lazım.
Köy tavuğu besleyenler kaçırmasın.
Bilmiyorum ki.
Hadi o bize lazım ya.
Ali abi. Ali abi. İbrahim abigilin bir 2 2 3 tavuk bir horoz vardı ya, Ligorn horoz alan.
Üç tavuk.
3 tavuk bir horoz vardı ya. O nerede?
Gel oğlum şöyle.
Unuttuk gidiyoruz.
Olsun abi.
Haftaya alırız, sıkıntı yok.
Yo haftaya kadar o horozu ben kesin yerdim.
Oğlum kutusu var.
Kurban olsun ya.
<laughs>
Gel. Şunu bir versenize ya. Arkadaşlar buraya fiyat var mı? Fiyat. Yoksa kalıyor.
Üç tavuk bir horoz.
Bunlar ayrı ayrı koyuyorsun lan. Serbest fiyat. 30'u geldi. 50'si geldi. Abi gerçekten güzel bir horoz. 50'si geldi satıyorum. 55'i geldi satıyorum. 70'i geldi satıyorum. 70 liraya. Sat. 80 liraya. Sat. Sat. 90 liraya. Sat. Sat.
Dur. Abi 4 tane köy tavuğu. Hayvanlar gayet güzel.
Bant vardı bir yerlerde.
Ne istiyoruz abicim?
Bende değil artık abi.
Abi 800 lira. Dördü de güzel. 800 lira.
Abi keseceğim. Birazdan kessem olur mu?
Bant bende değildi. Oradaymış.
Aa, İbrahim abi telefonunu unuttu ya. Bir baksana.
Efendim? Sarıya 170 geldi.
Ömer.
Abi 200 diyen alır. Siyahlar da güzel. Muhtemelen astrolog'dan gelme bunlar beyler.
Ha, ben de telefonu vereyim diyeceğim.
Siyahlar da güzel. Sarı da güzel. Hayvanlar dördü de güzel. Teşekkür ediyorum. Sen onu dolara yatır biraz yükselsin. Abi 800 isteniyor. 700 geldi güzel kardeşimden. Teşekkür ederim. 700'ü geldi.
Ağzını yapalım.
Rami'ciğim 700 geldi. He? 750 gelir misin?
Ömer sen telefon kullanıyor musun? Bir hesap makineni kullansam olur mu?
Teşekkür ediyorum. Kardeşim kırmadı. 750 geldi. 50 yaptım. 800'de sattım. Abi 5 kilo civarında. Kaç tane var abi?
Abi iki horoz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tavuk.
200 700.
Yani 8 tane var.
Evet.
Adet fiyatı nedir abi?
Horozlar 220, tavukları 150.
Arkadaşlar duydunuz. Bunlar kesimlik. Horozlar 200, tavuklar 150 beyler.
Birine 120 geldi abi.
Bir tanesi de 120 geldi.
Getir Ömer kutuyu.
Kalın. Abi yaklaşık 5 kilo civarında.
Aykut abi. 1 5 6 7 7 720 abi bir say.
Bilginiz olsun. Hayvanların kiloları yerinde. Efendim?
Satılanlar da bir horoz, sonra bir 200 liraya bir tane daha tavuk satılmış herhalde.
Teşekkür ediyorum. 6 taneye 500 geldi kalır.
4 tane. En sonuncusu 90.
6'da 500 geldi kalıyor beyler. Arkadaşlar adet fiyatı 150. Horozlar 200. Yani ben keseceğim tavuk yiyeceğim diyen kaçırmasın. Abi ben keseceğim diyen kaçırmasın beyler. Vallahi benim çocuklar yemeği yese var ya. Hiç kaçırmam da benim çocuklar yemeği.
Sen al ben yerim. Fark etmez.
Ben yerim.
Bu kadar yerse yerim.
Kaç sefer kestim öylece kaldı. Bir de darılıyorlar buna kestim diye. Markettekiler sanki tarlada bitiyor.
Sen al bakayım kes ben
Abi fiyat istiyorum. Tavuklar 150, horoz 200. Arkadaşlar. Fiyat istiyorum kesimlik. Mantıklı bir fiyat gelirse ben elimden geleni yaparım beyler. Var mı? Tane tane ya da toplu. Arkadaşlar. Çıkar mı? Damızlık yaparım diyen. Damızlık yaparım diyen kaçırmasın beyler. Damızlık yaparım diyen kaçırmasın. İki dişi bir erkek ördek.
Bakayım onlara hepsi.
Horoz ne abi? Horozun adı ne?
Horozun adı ne?
200 lira.
Cabbar.
200, 250.
50. 150'si var.
150'si geldi.
Mavici mi o ne?
Mavici abi. 10 numarada bir horoz. Mavici 10 numara bir horoz. Ördeklere ne istiyoruz abi?
Abi 3 olursa 400 olur.
3 olursa 3'ü 400. Horoza 150 geldi.
250 verdim ördekler abi. 250.
250 geldi ördeklere.
Horozu 160.
Efendim horoza 160 geldi.
Horozun 200'ü var abi.
Horoza 200 geldi.
Kaça bitiyoruz?
Kaça bitiyoruz?
Sen mi aldın?
Ha.
Sıkıntı yok abi.
200 liraya sat. 200 liraya sat.
Merdan abi oraya bir not al da.
Dur.
Hesap makinesi lazım mı abi? Şimdilik değil.
Orada oraya koysana abi.
Ördeklere. Mehmet abiden 300 mü geldi?
250 abi.
300 lira.
Biz kaç satacağız abi?
Ne bileyim ben abi. Ben orada
Ben Merdan abi
Kilo olsa verecekti de kilosu yok.
Bunları nakit alacağım değil mi?
İban atacağız.
Sen onunla sen benimle konuş. Onlarla konuş.
Ben adamlara ne ödeyeceğim?
Kaça biter?
Cebinde mi?
Abi Mehmet abiye son 50. Mehmet abiye son 50. Son 50. Mehmet abi. Son 50. Kimse de para kalmadı. Son 50.
Biz kime satacağız o zaman malı?
Abi son 50.
270 lira.
270'i geldi.
Abi.
250'si Mehmet abi de.
Şunu
300'ü buldum mu satarım.
abime uzatsana. Çekilişteki hayvanların şey.
270, 250.
Abi.
Verdim 300 abi.
300 lirası geldi satıyorum.
Çekilişteki hayvanların parası.
300 liraya sat.
Kaç vermişim abi? 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 18 buçuk, 18, 90 abi.
Bu mu? Kaç para? 250. Ne bu horoz? Ha? Ne bu?
Tamam, çiftlik abi bura.
Neci bu? Ne işe yarıyor?
Bereketini ver.
Hangi köy?
Rica ederim. Ben aradan bitsin diye çabalıyorum.
Ha? Ha? Bir de köy horozuymuş abi. Mükemmel bir horoz. 250 lira isteniyor. Kilosu falan kavi. Gayet sağlam. 250 isteniyor beyler.
Daha iki kasa dedi, sen hepsini buraya getirdin.
Mahmut abi iki kasa.
Zeki abinin ördekler satılmadı değil mi? Özür diliyorum. Zeki abinin ördekler satılmadı değil mi? Satılmadı ördekler.
Satıldı, satıldı.
Mehmet abi parayı ver.
Gönderdi ya Mustafa.
Göndermedi abi kimse bana para.
Mustafa nerede?
Bir dakika. Abi horozda fiyat var mı? Efendim? 200 lira abi ya. 250 istiyor, ben de yapacağım sana.
Nereden kaç lira veriyorsun sen bana?
700 abi. 700 abi.
Abi 150 geldi, 170 geldi.
Kırmadım değil mi bak? Şakasına takıldım ya, kırmadım değil mi?
170 geldi.
Şey.
Abi horoz güzel.
Zeki abinin.
Ben 300 vermedim ona.
Tamam.
Sen niye yazmadın diyor.
180'e geldi.
Zeki abinin. Zeki kim? Daha ördek satan abim vardı ya.
180.
Sen bana
Zeki abinin.
190 oldu. 200 lira oldu.
Abi 700.
200 liraya.
Zeki abi dışarıda.
200 liraya. Efendim. Sat. Dök.
Kaça sattın abi?
Evet. Arkadaşlar. Çoğu Dark Brahma'dan gelme. Adet 400 lira beyler. Arkadaşlar fazla tutmayacağım. Çabuk karar verin. Abi toplu 3000 lira. 9 tanesi 3000 lira beyler. Arkadaşlar fiyat vermek isteyen var mı? Fiyat vermek isteyen var mı? Arkadaşlar var mı fiyat vermek isteyen?
Çok güzel gidiyorsun.
Fiyat.
Çok güzel gidiyorsun.
Tane tane 250 diyen var mı?
Tane tane 200 lira tavuklara.
Yok. 250 ben sordum, oraya demedim daha. 400 isteniyor. Ben 250 sordum, tane tane var mı? Bir teklif sunacağım. Sıkıntı yok. Abi 250 diyorsan bir Mahmut abiyle pazarlık ederim.
İki tavuğa 450 var o zaman.
500 duymam lazım.
Duyamazsın benden.
He?
Tane tane 250 diyen var mı? Toplu. Toplu. Tek tek değil. Toplu da 250 duyarım. Adette 300'den aşağı duymam. Toplu da 250 duyarım. Beyler 300 250. 300 250. Var mı fiyat vermek isteyen?
Bir tane Van tavuğu var, bir gözü farklı renk, bir gözü farklı renk.
Var mı?
Van tavuğu mu?
Van kedisi oluyor da tavuğu olmaz mı?
Ha, kedi soruyor da şey diyor.
<laughs> Allah Allah.
Cam gözü oluyor desek daha makul olur
Arkadaşlar var mı? Fiyat.
İki tane var.
değil mi?
İki tane canlı.
Efendim? 300'lükler var. Biri şu.
Ha?
Hangisi?
Ne gidiyor?
Şu mu?
1500 lira.
Şu mu?
Yani
İkisine?
Ver abi.
İkisine 500 geldi. Sat. Dur.
Kalanlara 100 liradan vur.
Başka? Başka? Başka?
kaç tane var abi?
10 tane var.
Başka? Abi 250 300.
Sen tavuğu da
4 tane 300'lük var. Geri kalan 250.
Ataklar da mı 250?
Evet. Var mı?
Hocam ben seni nereden tanıyorum ya?
Allah razı olsun. Arkadaşlar.
Şeyini Özbey'ini oradan mı gördüm?
Var mı? Horozlara fiyat.
Yarın bekliyor bak gel.
Görüşürüz.
Abi sırayla indireceğim. Yerlere sirkelere 200. Var mı 200? 200. Horozlara 200 yoksa kalıyor. Hintlere var mı beyler? Hintlere. Hintlere. Para.
300.
1000 lirası var mı? 300 isteniyor tanesine. Dördünün 1000 lirası var mı? Dördüne 1000 lira.
Bilmiyorum ki valla.
Efendim? Dördüne 1000 lira beyler.
Bende sıra.
Dördüne 1000.
600 verdim abi.
Dördüne 1000 lira. Dördüne 1000.
Sırada kimse kalmadı.
Dördüne 1000 yoksa kalıyor beyler.
Beyazı mı diyor?
Dördüne 1000 yoksa kal. Dört. Abi tek tek serbest fiyat. İspenç horoz.
İkisinin yüzü var abi.
İkisine 100 geldi satıyorum. Efendim?
Tanesinin 60'ı var.
Bir tanesi de 60 geldi satıyorum.
Ömer abiye 20 destek.
Ömer abiye 20 destek geldi 120 liraya satıyorum. Bir tanesine 70 geldi satıyorum. Bir tanesini 70 liraya satıyorum. 70 liraya sat. Bu da hangisi?
Çabuk.
Arkadaki abi.
Bunu gönder. Serbest fiyat. Kaç? 50 geldi satıyorum. 60 geldi satıyorum. 60 liraya satıyorum. 70 liraya satıyorum. 70 liraya. 70 liraya sat. Dur. Güle güle.
Fiyatını söyle abi.
Arkadaşlar 1+1 Kansas sınır. Öbür lira sen mi aldın? Benim lira sen mi aldın?
Gitti alan abi.
Niye kaçırdın onu? Abi 1+1 Kansas sınır.
Beyler oturalım beyler. Oturalım beyler.
Sevgili arkadaşlarım, muhterem insanlar, değerli şahsiyetler. Arkadaşlar, bakın.
Dostlarım, İskoçyalılar.
Erol abi merhaba. Teşekkür ederim Erol abi. Anlayışınızdan ötürü. Arkadaşlar, 1+1 Kansas sınır. 600 lira. 500 duyarım. Kansas sınır. İnternete girin bakın, tek tavuğu alamazsınız o paraya. Kansas sınır.
Tavuk daha yumurtaya vurmadı abi. Yalan konuşmuyor.
Yumurtlar abi, bugün yarın yumurtlar. Biraz geç gelir. Abi 500 duyarım. 500 duyarım, üzerine yürürüm. 600 isteniyor. Güzel bir takım. Yumurtası 10 lira şu anda beyler. Kansas sınır. Evet, var mı beyler? Arkadaşlar fiyat var mı? Abi fiyat yoksa kalıyor. Fiyat yoksa kalıyor. Arkadaşlar fiyat yoksa kalıyor. Ay maşallah. Abi bizi bir tane bilezikli Kolombiya horoz. Al abi. Buna kaç para abi? 500 lira. Kolombiya. Arkadaşlar Kolombiya horoz. 500. 500 lira beyler. Aa, fiyat vermek isteyen var mı? Fiyat. Fiyat. Aa, var mı fiyat vermek isteyen? Fiyat. Aa, fiyat yoksa kalıyor. Fiyat yoksa kalıyor.
Abi iki tane kök. Şu Gold Brahma. Şu Gold Brahma beyler. Bunları ne istiyoruz abi? Abi 300 lira. 300. Fiyat.
Türkan 300 abi, şu 200.
Duydunuz. 300'e 200. He? Ne verdik?
200.
Türkan'a.
210 abi.
210 geldi.
Şunları da çıkartıyorum.
Çıkart abi. Bunlar
Tamam abi. Şimdi Ömer abiye döneceğiz.
Evet. Şimdi devam ediyoruz.
Aha dur. Dur abi ben.
3 tane gemi gibi Rush 6. Bir tane Türkan.
Abi şu 80'in fiyat ne?
Bir öğrenelim.
300 abi.
Kaçı var? 750 var mı? 750 var mı?
Çiçekler yumurtluyor. Kendi kapım alsat değil.